Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz sevgili onuncu sınıflar, onuncu sınıf tarih birinci dönem birinci yazılısına harika bir çalışma yapacağız. Umarım yüzü yapıştırırız. Eğer hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlarım. Sizinle birlikte birinci dönem birinci yazısına yönelik bir hazırlık çalışması yapacağız. Ee, sevgili arkadaşlarım, eğer hazırsanız videomuza hemen başlıyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'ne iç ve dış yazışmalardan sorumlu divanın adı nedir e, diye bir soru sorulmuş. E, Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan süreçte Türklere devlet ve ordu teşkilatından meydana gelen değişimlere bakıyoruz. Şimdi sevgili onlar, Büyük Selçuklu Devleti'ndeki divan çeşitleri Divan-ı Saltanat, Divan-ı İstifa, Divan-ı Arz, Divan-ı İnşa ve Divan-ı İşraf e, ismiyle geçiyor. Divan-ı Saltanat büyük divan, e, önemli davalara, önemli devlet e, sorunlarına bakan divan türü. Divan-ı İstifa sevgili arkadaşlarım mali işlerle uğraşıyor. Divan-ı Arz ordunun lojistik ihtiyaçlarıyla uğraşıyor. Divan-ı İnşa arkadaşlarım iç ve dış yazışmalar, Divan-ı İşrafsa denetimle uğraşıyor. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı sevgili onuncu sınıflar Divanı ne? Sevgili arkadaşlar tabii ki İnşa, yani iç ve dış yazışmalarla ilgileniyor. Ee, iç ve dış işleriyle ilgilenen bir divan. Siz farklı olarak e, bu divan türlerinin hepsiyle ilgili bilgilerinizi tazeleyin. Mesela bunun yerine e, divanı işraf sorulabilirdi. Bu ise devletteki iç ve dış denetim mekanizmasıyla uğraşan bir divan türü ya da divanı arz sorulabilir. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş divan. Birinci sorumuz bu şekilde. İkincisi sevgili arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle birlikte cihat hakimiyeti anlayışını yerin hangi anlayış bırakmıştır? Soru olarak şöyle bir soru gelebilir. Öğretmenleriniz size sürpriz olarak diyebilir ki Türklerin İslamiyet'i kabul etmesini kolaylaştıran etkenler nelerdir diye sorarsa arkadaşlarım her iki inançtaki tek tanrı inancı, yine ahiret inancı, Türk e, Türklerdeki Türk cihan hakimiyetiyle İslamiyet'teki sevgili arkadaşlar e, cihat anlayışı. Sevgili arkadaşlarım, e, bunların birbirine benzemesi nedeniyle e, Türklerin İslamiyet'e girişi ne olmuştur? Kolay olmuştur. Şimdi arkadaşlar Türklerde e, cihan hakimiyeti anlayışı, bütün e, cihanı ele geçirme düşüncesi varken e, İslamiyet'i kabul ettikten sonra bu anlayış e, sevgili arkadaşlar neye dönüşecek? E, bu sefer e, cihat anlayışına. Cihat anlayışı. Peki bu ne anlama geliyor cihat anlayışı? Din adına Kutsal savaş. Kiminle peki arkadaşlar? Gayrimüslimler yani Hristiyanlarla din adına yapılan e, cihat anlayışı ya da bunun başına gaza ve cihat da diyebilirsiniz. Gaza ve cihat anlayışı Türk cihan hakimiyeti e, olarak devam etmiştir. Yani bir isim değişikliğiyle devam etmiştir. Bu iki anlayış da birbirine benziyor sevgili onuncu sınıflar. Siz e, bu iki e, anlayışı da bilin. Yani gaza ve cihat anlayışı nedir? Cihan hakimiyeti anlayışı nedir? Bunlara e, soru olarak gelebilir. Sevgili onlar, geldik üçüncü sorumuz. Yine e, Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan Türklerin sosyoekonomik faaliyetleri ve yerleşme şehirleşme anlayışları arasındaki e, çıktığımızla ilgili. Şimdi soru aynen şöyle. Hükümdarın şahsına ait tarla, bağ, bahçe, koru, otlak gibi arazilerdir. Bu arazilerden alınan aşar ve diğer vergiler doğrudan savaş ve diğer olağanüstü durumlarda kullanılmak üzere ihtiyat hazinesine aktarılırdı. Şimdi bu bilgilere göre Selçuklu toprak sisteminde hangisiyle ilgilidir? Şimdi Selçuklu toprak sistemini incelediğimizde arkadaşlar karşımızda şu şekil has topraklar, ikta topraklar, mülk topraklar, bir de vakıf topraklar. Şimdi has topraklar e, padişah ve padişah çevresine ait olan topraklardı. İkta toprakları ise savaşta yararlılık gösteren kişilere e, toprağın kullanım hakkının verildiği sisteme verilen isimdi. Genelde taşralarda, köy ve kasabalarda yaşayan e, devlet memurlarına, askerlere e, savaşlarda gösterdikleri başarı karşılığında toprağı e, işleme hakkının verilmesiydi. Bu topraklar da devlete aitti aslında. Mülk araziler var. Bir öşrü bir de haracı araziler var. Yani Müslümanlara bir de gayrimüslimlere ait mülk arazi var. Bir de arkadaşlar gelirleri e, hayır kurumlarına giden vakıf topraklar. Dolayısıyla burada bahsedilen toprak türü, toprak türü has topraklardır. Has topraklar tamamıyla e, padişah ve çevresine, onun yakınlarına ait olan gelirleri onlara ait olan arazilerdi. Doğru cevap şıkkımız bu sevgili onuncu sınıflar. Devam ediyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Ee, sevgili arkadaşlarım, Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan süreçte Türklerin sosyoekonomik faaliyetleriyle ilgili yerleşme ve şehirleşme e, çıktısıyla ilgili bir soru daha. Sorumuz aynen şu. Şimdi Venedik'le yani bin iki yüz yirmi yılında bir ticaret sözleşmesi yapıyor Selçuklular, Anadolu Selçukluları. Tüccarlara büyük avantajlar, ayrıcalıklar sağlıyorlar. Mesela ticarete el atan devlet e, tüccarlara kişisel malları ile ilgili güvenlik garantisi veriyormuş. Örneğin Venediklerle yapılan anlaşmaya göre değerli taşlar, inci, gümüş, külçe ya da sikke altın, en sonu hatta hububat e, gümrük vergisinden bağımsızdı. Kalan maddeler de yüzde iki ölçüsünde düşük gümrük vergisine bağlanmıştır. Şimdi e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yabancılara bu kadar e, hak vermesi, bu kadar ayrıcalık vermesinin temelinde ne var? Bunu e, sormuşuz arkadaşlar. Temel amaç ne? Temel amaç E, ticareti geliştirmek, tüccarları e, güven, tüccarlara sigorta uygulamasıyla güvence vermek. Kısacası şöyle yazabiliriz. E, Anadolu Dolu Selçuklu Devleti Devleti e, ticareti bir devlet politikası haline getirerek koruma altına almıştır. Yani e, Selçuklularda arkadaşlarım ticaret e, bir devlet politikasıdır ve ticareti geliştirmek için sigorta uygulamasından tutun e, tüccarların e, güvence altına alması, düşük e, işte gümrük vergilerinin uygulanmasının temel amacı özellikle hem kara hem de deniz ticareti. Anadolu Selçuklularına özellikle de kıyılardaki limanlara ele geçirilerek kara ticaretinden çok özellikle hangi ticaretin gelişmesi sağlanmış? Deniz ticareti. İşte buradaki uygulamanın temel amacı nedir? Venediklere bu hakları vererek ticaretin gelişmesini sağlamak. Bunu da yazdığımızda on puanımızı cebimize indireceğiz sevgili onlar. Sevgili onlar, geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuz aynen şu. Türkistan'dan Anadolu'ya gelen esnaf ve zanaatkarlara iş bulmak, Doğu Romalılarla rekabet etmek, ürettikleri malların kalitesini korumak, esnaf ahlakı ve iş, iş hayatına hakim kılmak gibi çeşitli amaçlarla kurulmuştur. Selçuk Devleti'nde bu amaçla kurulan teşkilatın ismi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar, Türkistan'dan Anadolu'ya gelen Türklerde esnaf ve zanaatkarlara iş bularak Doğu Romalılara karşı, yani Bizanslara karşı rekabet etmelerini e, sağlamak, ürettikleri malın kalitesini korumak ve esnafa ahlaki e, ahlakın iş hayatına hakim kılmasını sağlamak için kurulan e, kuruluş arkadaşlar Ahilik Teşkilatı. Şimdi Ahilik Teşkilatı Ahi Evran tarafından e, Kırşehir merkez olmak üzere Selçuklular ve özellikle Osmanlı'nın kuruluş döneminde çok etkili bir ne kuruluşu? Esnaf kuruluşu. Bu kurum, bu kurum e, temel amacında e, es, küçük yaşlarda çocukları alıp eğitip e, onlara kalfalık, ustalık verip e, daha sonra e, bunların iş bulmalarını sağlamak, ticarette özellikle de fiyat dengesini sağlamak, e, esnaflarda denetim yapmak, malların denetimini yapmak gibi e, çeşitli görevleri olmuş. Aynı zamanda ticaretin ahlakının oluşabilmesi amacıyla da e, hem eğitim vermişler, hem ticari ahlak kazandırmışlar, hem de dini eğitim vermişler. Bu ahilik teşkilatı daha sonra Osmanlı'da bu Lonca teşkilatına dönüşecek. Aslında ahilik e, şeylerdeki, e, Abbasiler'deki fütüvet Teşkilatı'nın da devamı olarak sayılabilir sevgili arkadaşlarım. Sevgili onlar, altıncı sorumuza bakalım. Düşünce ve öğretileriyle Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecinde önemli rol oynayan mutasıflar, yani dini alimler hangileridir? Bunları yazalım. Bunlar özellikle de Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşmasına çok büyük etkileri olmuş kişiler. Mesela bunlardan biri sevgili arkadaşlarım Hacı Bektaşi Veli. Sevgili arkadaşlarım. İkincisi Yunus Emre. Özellikle de Türkçe'ye olan e, ilgisi, alakası ön planda. Üçüncüsü Mevlana Celaleddin Rumi. Bunlar özellikle de Selçuklular ve Osmanlılar döneminde Anadolu'nun hem Türkleşmesi hem İslamlaşması sürecinde e, bunlar bir derviş gibi bütün toplumu e, gezerek İslam'ı, e, İslami değerleri a, ne yapmışlardı? Topluma öğretmişler ve e, Anadolu'nun o dönem Türkleşmesi ve İslamlaşmasına çok büyük rol oynamışlardır. Dolayısıyla bunların üçünü yazdığınızda tam puan alırsınız sevgili arkadaşlarım. Geldik yedinci sorumuza. E, yedinci sorumuz Orta Çağ Avrupası ile ilgili bir soru. Sorumuz şu. Orta Çağ Avrupa'sında yüksek öğrenim faaliyetleri katedral ve manastır okullarında din adamları tarafından yürütülürdü. Skolastik düşünce, skolastik düşüncenin doğrultusunda şekillenen bu eğitim anlayışında kilisenin büyük bir etkisi var. on birinci yüzyılda Avrupalıların bilim ve eğitim anlayışlarında e, bazı önemli değişmeler yaşandı. Bu değişmeler Avrupa'nın İslam dünyasındaki bilimsel çalışma ve eğitim kurumlarını takip etmeye başlaması etkili oldu. Avrupa ilk üniversiteler bu dönemde kuruldu. Ancak on üçüncü yüzyılda bilginin tek kaynağının deney ve deneyim olduğunu savunan bilim insanları Katolik Kilisesi'nin öğretileriyle ters düştükleri gerekçesiyle kısıtlandı. Çeşitli baskılara maruz kaldılar. Şimdi bu bilgilerden hareketle skolastik düşünceyi tanımlayarak bu düşünce sisteminin Avrupa bilim ve eğitim yapısına etkisini değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce skolastik düşünce nedir? Skolastik düşünce. Şimdi skolastik düşünce sevgili arkadaşlarım özellikle Orta Çağ Avrupa'sında e, dini kilise ve din adamlarının öğretilerinden oluşan e, dünyanın e, oluşumunu, evrenin oluşumunu e, dine göre açıklayan, özellikle değişimin, bilimin önünde sürekli bir engel teşkil eden bir e, gerici dini düşünce. Yani şöyle tanımlayabiliriz. E, Orta Çağ Avrupa'sında, Orta Çağ'da, Çağ'da e, Katolik kilise öğretisini Temel alan bilim ve değişim karşıtı e, dini baskıcı düşünce sistemi. Demek ki Orta Çağ'da Katolik Kilisesi, o dönem Katolik Kilisesi'nin öğretilerini esas alan bilim ve değişimi karşıtı, onun karşısında olan baskıcı bir düşünce, dini düşünce sistemi. Peki Avrupa'nın bilim ve eğitim yapısını nasıl etkiliyor? Arkadaşlar bu dönem tabii ki Avrupa'nın e, bilimi maalesef bu düşünce sisteminden dolayı yeterince gelişmiyor. Yani şunu diyebiliriz. Avrupa'da bilim bu düşünce sistemi nedeniyle yeterince gelişmedi. Ayrıca Avrupa'da eğitim sistemi bu düşünce sisteminden etkilendi. Yani eğitim yapılırken akıl ve bilim, deney ve gözlem esas alınmadı. Dini o dönemki kilise ve dini öğretiler göre şekillendi. Bu da Avrupa'nın hem eğitim hem bilim hem teknik anlamda ne olmasına neden oldu? Geri kalması. Yani diyebiliriz ki skolastik düşünce e, Avrupa'da Avrupa toplumunun hem bilim hem eğitim hem teknolojik olarak geri kalmasına neden olmuştur. Örneğin kendi e, düşünce sistemine karşı çıkan bazı bilim adamlarını hapsetme, bazılarını öldürme, bazılarını yakarak yine yok etme yoluna kadar gitmişlerdir. Bu kadar katı bir düşünce sistemi. Arkadaşlar bu videomuzda sevgili Metin Hocam'ın hazırladığı bu güzel çalışmayla sizinle birlikte onuncu sınıf birinci dönem birinci sınavına yönelik bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım başarınıza katkısı olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler, selamlar, iyi çalışmalar.